Beril Böke Play Spor, farklı bir teknik direktörün oyun sistemine göre kurulan bir takımı kendi oyun sisteminize ne ölçüde adapte edebildiniz? Hala sancılarını çekiyor musunuz?
So uh, this team was built for a different coach, for a different style. So how much uh, could you adapt the team to your system in your opinion? Do you think that the team is still suffering?
Yeah, we are suffering. We are suffering, but this is normal. It's a process. four three three is what we are playing. We, we think that this is the system that is fitting the best to our players. We have now many players on the right position. We have Kerem that is happy. We have the strikers there are happy. Marco Asensio is happy on his right pocket. Many, many, many players, uh, are happy. I think it's a system that fits to the team, fits to Fenerbahçe. But it's a complicated system. It's not easy to play. Not everybody can play the four three three. It's tricky. In some situations, it's very tricky. But we have to train. Now, we used these two weeks really well. The players, they trained a lot. We had, uh, double sessions, but we had just ten players there. So this is, uh, also the truth. We need a little bit more time, but, um, I'm very happy about the first half today. Very happy, because it was fluidity, even if some players were missing. Also, beginning of the second half, I think in total sixty minutes were good. The only problem, and it's a big problem, we have to score six goals tonight. Six. We have. I don't say we have to score six, uh, one hundred percent, but let's say three goals and the game is over. If you don't score, these opponents here in Fenerbahçe, they have nothing to lose. They put everything inside, and then it's difficult.
Evet, hala zorluk yaşıyoruz ki bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anda bir sürecin içerisindeyiz. Bizler dört üç üç oynuyoruz. Bizce bu takıma en çok uyan sistem bu. Oyunculara en çok uyan sistem bu ki oyuncular da oynadıkları pozisyonlardan dolayı mutlular. Kerem oynadığı pozisyondan dolayı mutlu. Forvet oyuncuları mutlu. Asensio sağ içte hatlar arasında oynamaktan mutlu. Bizce bu sistem hem takıma en uygun sistem hem de Fenerbahçe için en uygun sistem ama bu sistemi oynamak kolay değil, zor. Herkes bu sistemi oynayamaz. Zorlukları olduğu için de hala üzerine çalışmamız gerekiyor ki iki haftalık milli arada çok çalıştık. Günde iki antrenman yaptık ama şöyle de bir gerçek vardı ki milli takımlar sebebiyle sadece on oyuncu vardı elimizde. Dolayısıyla birazcık zamana ihtiyacımız var ama takımın bugün göstermiş olduğu, birinci yarıda göstermiş olduğu oyundan dolayı mutluyum, çok mutluyum. İkinci yarıda da aslında altmışıncı dakikaya kadar oyunun genel olarak ilk altmış dakikasında iyi oynadık diyebilirim ama büyük bir problemimiz vardı. O da bugünkü oyuna baktığımız zaman altı gol atmamız gerekiyordu. İlla altı tane gol olsun demiyorum ama en azından böylesine bir maçı bitirebilmek için üçüncü golü atmamız gerekiyor. Yoksa üçüncü gol atıp, açıp, atıp maçı bitiremezsek rakiplerin de zaten kaybedecek bir şey olmadığı için ellerinden gelen her şeyi veriyorlar ve maçlar da zorlaşıyor.
Erhan Alvaroğlu, Fotospor. Ee, hocam bugünkü oyundan taraftar çok da memnun değildi. Dediğiniz gibi daha fazla gol atabilirdi Fenerbahçe ama savunma arkasına atılan e, birkaç top tehlike yarattı. Sizce bu oyun e, Stuttgart ve Gaziantep maçları için yeterli olur mu? Tabii ki her maçın farklı dinamiği vardır ama e, bugünkü oyunun yeterli olabileceğini düşünüyor musunuz?
Uh, so today the fans were not very happy with the way that the team played. As you have just mentioned, the team could have scored more goals, but also the opponent team created some dangers with the deep balls that they played behind uh, your defensive line. Do you think that this level will be enough for Stuttgart and Antep games? Of course, all the games are different, but do you think that this will be enough for those games?
Yes, against Nizza we also won, and it was, uh, it, it was not easy. It's a top team. I mean, Stuttgart is the same top team. We play Europa League. Uh, it's making things in the league more complicated because you have teams, they just play once a week, you know, it's not easy. But um, yes, of course, every game is different. And it's not true that the, the I think the fans are not happy about the way we played. This is not true. The way we have the final result, that's yes. But sixty minutes we played very good, very good. And then, as I told you, with the first shot, I don't think that they created so much, no, Fatih. I don't know how many chances they had in the first half, for example. We, I think it's just a feeling. With the first or with the second shot on target, they score. And we had fourteen, fourteen uh, possibilities to score. That's the problem. You know, we have to be realistic. We have to score. If we have the big chances, we have to score. Big teams, they score the chances. You're welcome.
Evet, aynı şekilde Nice'e karşı oynadığımız maçı kazanmıştık. O maç da kolay bir maç değildi. İyi bir takım. Stuttgart da iyi bir takım. Ama Avrupa Ligi bazen işleri zorlaştırabiliyor. Ligdeki işinizi zorlaştırabiliyor. Çünkü ligdeki rakipleriniz genel olarak haftada bir maç yapıyorlar. Ama belirtmiş olduğunuz gibi her maç farklı. Taraftarların mutsuz olduğu konusunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, sonuca baktığımızda ilk altmış dakika çok çok iyi bir performans sergiledi takım. Rakibin de çok fazla pozisyon ürettiğini düşünmüyorum. Kaç tane pozisyon ürettiler emin değilim ama yanılmıyorsam hissiyatım şu şekilde. Birinci veya ikinci şutlarında golü buldular. Bizimse on dört tane girmiş olduğumuz pozisyon vardı ki bizim problemimiz de bu. Girmiş olduğumuz net pozisyonları gole çevirmemiz gerekiyor. Çünkü büyük takımlar girmiş oldukları pozisyonu değerlendirirler.
Buyurun İrfan Bey.
İrfan yirmi beş Sözcü Gazetesi. Aslında ilk yarıda siz de bahsettiğiniz ilk yarıdaki ile ikinci yarıdaki Fenerbahçe arasında fark var. Ee, takımda fiziksel ve mental anlamda bazı sorunlar olduğunu görüyoruz. Özellikle altmışıncı dakikada oyunda e, Fenerbahçe geriye düşüyor. E, mental anlamda da oyuncuların e, öne geçtikten sonra skoru koruma düşüncesi daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl düzeltmeyi düşünüyor e, veya bununla ilgili neler yapacak?
So, as you have just mentioned, the team was totally different when we compare the first half and the second half. It seems like the team is suffering some problems, both physically and mentally. Uh, after the sixty minutes, the team drops off, uh, and also sometimes after taking the lead, uh, the team mentally wants to protect the result. So how do you plan to fix it? Fix this? What are you going to do to fix this?
Yeah, it's true. We try to make changes. We try to put inside five uh, new players. I think that till now, I don't know in, if it's in every game, but normally in every game we try to use all our uh, possibilities to change, because five players, if we just um, take out the goalkeepers, fifty percent, uh, you have a new team. And I think that the, the changes, they always helped us in the past. Also tonight, I think that Fred came really good inside the game. Oğuz did really, really good. Um, and also the others. I think that everybody uh, that came in helped the team. This is one opportunity. And the second opportunity, we have to be used to this rhythm because, yeah, my football is like this. You know, we have to press, we have to counter press. We have also, when we have the ball, it's also like an attacking mentality. We, we attack the deep. We have to attack more and more the deep is something that is missing. And this is intensity. So we get used, we have to get used to it. And um, I also don't like when we drop. I try to push them, but it's a question of power. It's also a question of sometimes a mental thing, because then you concede one goal, and this is normal in football. You can concede a goal. Uh, we are not the first team to, yeah, to concede a goal after two zero, and then the team must, must know that everything is okay. Even if it's not two zero anymore, but it's two one, we have to continue. It's not that the game plan changed just because uh, something happened on a negative way. And this is the stability in the head that we try a lot to speak, to explain, video, training sessions, you know. Um, but I think um, we are on a good way. It's important to win these games. At the end, it's very, I think my feeling is two weeks ago, this game, probably two two. My feeling.
Doğru söylüyorsunuz. Maç içerisinde beş tane oyuncu değişikliği yapıyoruz genelde. Yanılmıyorsam bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda beş oyuncu değişikliği yaptık. O değişiklikleri kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü kaleciyi çıkartırsanız beş oyuncu sürdüğünüz zaman sahaya takımın yüzde ellisini değiştirmiş oluyorsunuz ki oyuncu değişikliklerinin de bize geçmişte yardım ettiğini düşünüyorum. Bugün de baktığınız zaman Fred ve Oğuz ve diğer oyuna sonradan girenler takıma yardım ettiler. Bunu çözmenin bir yöntemi bu. Aynı zamanda bu ritme de alışmamız gerekiyor. Çünkü benim futbolum bu. Ben bu şekilde baskı yapan, topu kaybettikten sonra da kontra baskı yapan bir takım olmak istiyorum. Topla da atak mentalitesine sahip bir takım kurmak istiyorum.
Arkaya koşuları daha sık yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla tempolu bir oyun oynuyoruz ve buna da oyuncuların alışması gerekiyor. Takımın geri çekilmesini ben de sevmiyorum ama bunun sebebi bazen gücümüzün kalmaması oluyor, bazen de mental oluyor. Bir gol yiyince, ki bu gayet normal bir durum çünkü iki sıfır öndeyken gol yiyen ilk takım biz değiliz. Dolayısıyla şunu bilmemiz gerekiyor ki gol yesek de bu olabilecek bir durum. iki birde olsa devam etmemiz gerekiyor oyunumuzu oynamaya, planımızın değişmemesi gerekiyor. Ama bu negatif bir durum değil, bunu zaten değiştirmeye çalışıyoruz. Ben oyuncularıma hem video analizlerde hem de antrenmanlarda bunu açıklamaya çalışıyorum.
Doğukan Bey.
Çok pardon, sorunun tercümenin devamı vardı. Ee, ama iyi bir yoldayız. Bugün bu maçları kazanmak her zaman önemlidir. Benim hissiyatıma göre iki hafta önce bu maç oynanmış olsaydı iki iki biterdi ama tabii ki bu bencesi.
Fatih Emre Arslan Demarke. Hocam tebrikler ve iyi akşamlar. Marco Asensio'yu ilk defa bu kadar kaleye yakın gördük ve bence Fenerbahçe'deki en verimli maçını çıkardı. Kariyeri boyunca da kaleye ne kadar yakınsa o kadar tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Onu bu rolde mi daha çok kullanmayı düşünüyorsunuz yoksa, yoksa daha önce kullandığınız gibi daha geri pozisyonda mı?
So first of all, congrats for the victory today.
Teşekkür ederim.
Asensio, it was the match that Asensio played the closest to the goal, and I think it was his best game in Fenerbahçe. In my opinion, the closer he is to the goal, the more dangerous he is, and in the past he played in this role. So are you thinking of using him more like this, or in the future will you, will he be playing like he used to do in the previous games, more behind?
Um, no, he played always the same position. Uh, he played always the right, right number eight. In some circumstances, we played with Talisca also on, uh, on an eight position. Due to the fact that he, Talisca, the first game we played the four three three, was the left eight. He always came to the right side. So we decided to give Tali the next game then the right side and Marco the left side, but it's always the same. Of course, we sometimes we adapt the position depending on the opponents, if they have two sixes, one sixes. And Marco is a guy that s-, will find always his space. So depending on, um, on our build-up, he can always adjust his position. And today was more able to play very close to Talisca, it's true.
As a behind case, my opinion was uh, he was playing a, a deep role, but today he was he was played uh, close to the goal. My opinion was this.
Yes, it's true. It's true, and the, this is completely free and flexible, because if we have pressure, we need him to come. We need a link up, you know, we need a link up player. So we have some signals when he can be higher, when he can be deeper, and he's, he's adapting very, very, he's very smart on this. Uh, but not just Marco, I think that also Iso today, Ismail played fantastic.
Aslında aynı pozisyonda oynadı kendisi. En başından beri sağ taraftaki sekiz numara olarak oynuyor. Tabii ki bazı durumlarda, bazı maçlarda Talisca ile birlikte ikisini sekiz numarada oynadık ve dört üç üç oynadığımız zaman sol tarafta Talisca oynadığında onun sağ tarafa gelmesi gerekiyordu. Sonrasında da dolayısıyla Marco'yu sola geçirdik. Sol sekiz olarak oynattık. Tabii ki bazen rakibe göre adapte etmeniz gerekiyor. Rakip iki sekiz numarayla mı oynuyor yoksa bir sekiz numarayla mı oynuyor? Ama ne olursa olsun Marco saha içerisinde her zaman o boşlukları bulabilen bir oyuncu. Aslında birazcık da oyun kurulumunda da e, oyun kurulumunu nasıl yaptığımıza da bağlı. O da duruma göre, saha içerisindeki duruma göre pozisyonunu adapte ediyor. Ama belirtmiş olduğunuz gibi doğru, bugün Talisca'ya daha yakın oynadı. Kendisi saha içerisinde serbest ve esnek oynayabilen bir oyuncu ama zaman zaman baskı altındaysak onun birazcık geriye yaklaşmasına ihtiyacımız var. Çünkü bağlantı oyuncusuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla saha içerisinde, maç içerisinde bu tarz sinyaller oluyor. Onun önde mi yoksa biraz daha geride mi konumlanacağına dair. Ama kendisi zaten buna adapte olabilecek zekilikte bir oyuncu.
Buyurun.
Aynı zamanda İsmail de harika bir performans sergiledi. Onu da belirtmem lazım.
Devrim Zengi, Beyaz T V, iyi akşamlar diliyorum. Ee, Sayın Sadettin Saran Başkan dedi ki biz geldiğimizde futbolcuların e, psikolojik olarak yerlerde olduğunu gördük. Bundan dolayı da bir e, psikolog tuttuk. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hocamız da geldiğinde e, bu eksiklikleri gördü mü? Futbolcuların e, psikolojik olarak kötü durumda olduğunu gördü mü? Yoksa bir özgüven eksikliği mi var? E, şunu eklemek istiyorum bir de e, Sayın Jose Mourinho şöyle bir şey demişti. E, rakibimiz özellikle Galatasaray'la yarışırken rakibimiz çok rahat kazanıyor. E, oynamasa da kazanıyor, e, ittiriliyor. E, biz de o yüzden futbolcular e, şampiyon olacaklarına inanmıyorlar. Bundan dolayı da sahada mücadele etmiyorlar diye buna benzer bir şey söylemişti. Hoca da böyle bir tespit e, yaptı mı? Bununla ilgili bir şey söylemek ister mi? Teşekkürler.
So previously, the president Sadettin Saran said that uh, when they first came, the state of mind of the team was very low. So that's why the club hired a psycholo- uh, psychologist. And uh, did you also notice that when you first came here, do you think that the mental state of the team is very low? Do you think that the team is lacking confidence or not? Because when last year when Mourinho was here, he was he used to say that Galatasaray is, is always winning the games, even if they play bad or even if they play well. It doesn't matter. They always win the games because they are being pushed. So that also affects the Fenerbahçe players, because Fenerbahçe players, they don't believe that they can be champion because Galatasaray wins anyway. Do you agree with him? What is your opinion about it?
Yeah, first about the, <clears throat> the mental, yeah, the mental situation.
I find here a team that is hungry, that wants to work. This is very important, very important. And then, of course, we had no time to, to know each other, so we started immediately against Trabzonspor. I think a few, few days I was here with a victory, and yeah, so we had not that much time to analyze how is the mental status of the team. Um, of course, it's, it's not easy for, to play for Fenerbahçe. It's not easy, but uh, these are the right, right players. We have to search the right players that can handle to play for Fener. And it's, um, it's a positive thing, you know. Not everybody can, can be here in Fener. So we have to be happy, you know, proud, and show it every, every time. I think, I don't know what, what was before my time. Just I don't look to, to, to Gala. I don't look. Uh, you know, we are focused here. We have to do our matches. We always play Sunday night, always, uh, in the night. So the days are really long. So we have a lot of time to think. I have a lot of time to think, but I never think about uh, Galatasaray or other teams. You know, I think about my players, about our game. And this is the most important thing, you know, that also the players, they focus on their job. That's very fundamental for my mentality. The way I, I like to work is to focus on what we can influence. We can influence our daily work, our training sessions, the performance on the pitch. And all the rest, I honestly, I don't care. I don't care. And yeah, we, anyway, we want to win every game. So, you know, some, some guys, they come and they say, yeah, the next game is important and we have to win. No problem, because we always want to win. This is, uh, is the target. That's why we wake up in the morning to work and to, to win.
Öncelikle mental konu hakkında şunu söyleyebilirim. Ben buraya geldiğimde çalışmak için çok iştahlı bir takım gördüm ki bu da çok önemli. Ki zaten takımı çok fazla tanıyacak vaktimiz olmadan hemen Trabzonspor maçına hazırlanmamız gerekti ve o maçı da kazandık ama takımın mental durumunu analiz edecek çok fazla vaktimiz olmadı. Tabii ki Fenerbahçe için oynamak kolay değildir ama bizler doğru oyunculara sahibiz. Elinizdeki oyuncuların Fenerbahçe'de oynamayı kaldırabilmesi gerekiyor ki bu aslında pozitif bir şey bizler için. Herkes, burada olan herkesin mutlu ve gururlu olması gerekiyor bu durumdan dolayı. Burada geçmişte ne oldu bilmiyorum ama ben Galatasaray'a bakmıyorum. Ben kendi takımıma odaklanıyorum. Bize pazar günleri akşam maçları oynuyoruz. Dolayısıyla çok uzun vaktimiz oluyor düşünecek ama ben hiçbir zaman bu düşündüğüm zamanlarda Galatasaray'ı düşünmüyorum. Ben kendi takımımızı, kendi maçımızı düşünüyorum. Oyuncular da kendi işlerine odaklanıyorlar ki bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece üzerinde etkimiz olan şeylere odaklanıyoruz. Bu da günlük çalışmalarımız, antrenmanlarımız ve maçlarımız. Geri kalan hiçbir şey benim umurumda değil. Bizler her maçımızı kazanmak istiyoruz.
Bazen insanlar diyorlar bir sonraki maç çok önemli ve benzeri şeyler söyleyebiliyorlar. Bir problem yok. Biz zaten oynadığımız her maçı kazanmak için oynuyoruz. Bizler her sabah uyandığımızda tek amacımız çalışmak ve maçları kazanmak.
Son soru alalım.
Gürkan Aken T V. E, yönetim kurulu Ocak ayında e, takımı güçlendirmek için takviyeler yapacağını açıkladı. Kendisinin transfer komitesiyle bir görüşmesi var mı? Bu yönde bir çalışma var mı? Öncelikli gördüğü mevki neresi ihtiyaç anlamında transferde?
So the board announced that in January they want to strengthen the team by making new signings. Uh, so did you speak with the transfer committee regarding this issue and which positions are your priorities to sign new players?
Oh, it's very early to speak about it. It's very early because we have every three, four days we have a game. I'm completely into that at the moment. Uh, so tomorrow we start with Stuttgart. We already analyzed them, uh, but we have to, to focus on Stuttgart. It's a very important game for us. Uh, prestige, prestige uh, duel. Um, it's a very strong team, so we have to focus on, on, on the moment, you know, on, uh, on our work. So that's why at the moment um, I have no free mind for, for that. You know, we have enough people to, yeah, to prepare this kind of things. And of course, if, um, if we have then the time, we will speak. When it's the time to speak about it, we will speak about it. But at the moment, believe me, I have no, no free moment to think about this, these things. Um, anyway, I'm very happy with the team, and that's important.
Şu anda bunu konuşmak için çok erken. Hala üç dört günde bir maç oynuyoruz ve ben tamamen buna odaklanmış durumdayım. Yarından itibaren Stuttgart'a hazırlanmaya başlayacağız. Kendilerini zaten analiz ettik ama yarından itibaren o maça odaklanmamız gerekiyor. Çünkü çok önemli bir maç, bir prestij mücadelesi ve çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bizim yapmamız gereken şey şu ana odaklanmak. Benim bu tarz şeyleri düşünecek kadar boş bir zihnim olmadı henüz çünkü kafamda başka şeyler var ama kulübümüzde zaten bu hazırlıkları yapmak için yeteri sayıda insan çalışıyor. Vakti geldiği zaman onlarla tabii ki oturup konuşuruz ama şu anda onu düşünecek hiçbir vaktim yok. Bu arada elimde olan takımdan da çok mutluyum. Bu da çok önemli benim için.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.
Can I, can I say one thing? It was your first uh, game today and first victory, so he must continue like this.
İlk maçıydı, ilk galibiyetiydi. Bu şekilde devam etmeliyiz.